Boreal Blade'in yeni bölümünde tekrar karşınızdayız. Bakalım. İlk bölümde ilk bakışta çok bir etkili oynayamamıştık. Şimdi yani etkili oynamıştı, oynamış olanlar ciddi güçlenip karşımıza gelmişti. Bizim gibi cücük olanlar çok bir şey elde edememişti. Full diyor. Full maçı beni niye attın abi? Join yapamıyoruz. Disconnect. Full maçı attı bizi ya. Şaka gibi. Kendimiz kuralım. Bekleyelim. Online game, post game. Cucumber Cabbage. Basic setting. 3v3 olsun. Girişimi bir de ekler olsun lan. Tamam, randomize. Cold and look farm warm olsun. Okey. Peki play nasıl basacağım? Ha, reset setting. Okey, back. Additional setting. Best round 5. Password yok. Friend only yok. Launch. Lukewarm'a girelim. Lukewarm, lukewarm, lukewarm iyidir. Şimdi bir odada başlatıyor bizi. Bunu yıkabiliyoruz mu? Oo, bak bir odada başlayıp hem buraya gidebiliyoruz. Sandık var. Sandığım bir şey yok. Bu ne? Dur lan dur, G diyor ona. Ha, tabakmış bu. Yere gömülü kılıçmış lan bu. Vay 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 vay. Yerden kılıç alabiliyoruz ha. Burada biri var. Dedemiz yine burada bekliyor. Battle Master. Vay, büyük bir arena, her yerden kapışılır burada. Hop, buraya girdik. Burası neresi? Burada başkalarının doğma alanı herhalde. Aha, pot. Buna 3 yapıp Böyle bir atıyorsun yere, içinde halkada heal alıyorsun. Ama tabii düşmanlar da heal alabilir yani. Bunu öyle bir ayarlamak lazım ki sadece sen heal alabilirsin. Değişik. Out of stamina, pardon. Buradan bir yere giriliyor. Aa, buradan bir yere giriliyor. Oo. Bir şey yok ama. Ha, geldi biri. Rus ayısı geldi. Hadi bakalım. Fight diyor direkt. Ayı nerede Rus ayısı? Ha, gördük Russian Bear. <laughs> Ya nasıl ya? Nasıl ya? Bu kadar keklik gibi ölmezsin ama yani neyse. Ha, oraya mı geleceksin? Tamam. Yani önce vurunca tabii. Allah adam. GG.
Potu kaldırmışlar. Pot nerede acaba? Yani kolaydı diyeceğim ama aslında değildi yani. İki round, hani ilk roundu bedavaya verdik. İkincide de duruş hatası, saldırı hatası yapınca roundlar bedavaya gitti. Kolaydı, ver o potu. Potu ver. Heh. Ganimet olarak pot alamıyormuşuz. Okey, 2-2 güzel çevirdik. Gayet iyi çevirdik. Aha, pot var burada. Çok iyi. Oy, 360 ne lan? <laughs> GG. GG gerçekten GG yani. Üf. Nerede? Ha.
Hayır, hayır. Oh be. İşte bu. Kaysa. Öpücük sana Kaysa. Hadi gel biçelim bunu. Orası da 2-2 oldu. Amerikan rüyası. Kaysa. Nerede lan bizim Rus ayısı? Ha, oradaymış. Neyse birebir kapışsınlar. Ben sonra müdahale ederim. Kaysa aldı. Kaysa işi biliyor. Kaysa bitiriyor işini. Bir vuruş geldi Rusya'dan. Bir vuruş daha geldi Rus birden. Kaysa finali yapmaya çalışıyor, yapamadı. Rus 1. Rus 1 kaybetti. Güzel. Buna ödül var. Aa, 3 tane ödül geldi. Choice map. Murfort'a gidelim ya. Murfort'a gidelim. Gel gel. Murfort'a gel gel. Ayıya mı şeye mi gidelim? Vamur'a mı gidelim? Murfort, Murfort. Gel Murfort'a gel. Tamam hadi ayıya gidelim ya. 2'ye 1 çoğunluktan aldılar zaten. Ona lan biri dahil oldu oraya. Onu nasıl becerdi o? Tek miyim ben? Ha. Oh be, biri gitti. Potun var mı? Ver.
Yakamoto. Al onu Yakamoto. O Yakaruto vurmuyor ki abi. Yakaruto vurmuyor ki. Ne blok yapıyor ne vuruyor. Bedavaya sayı verdik adama amına. Ananı Oy atlıyordum ha. Oo shit. Nasıl doldurdun lan onu? Yakaruto cacık çıktı ya. 8-8 vuruyor ona. Bana 1-1 vuruyor. Bu gelmeyecek mi? Şşş. Gelmiyor mu lan? Gelmiyor bu. Heh. Ah be. Ya o da orada biçmek lazımdı. Direkt bana vurdu yani. Ben onu sabaha kadar bekledim amına koyayım. Birbirinize vurmayın. Canınız çok az. Koş peşinden. Heal basacak o. Ha basit işte ya. Bot var mı? Heh.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Ay bu ne yapıyor ya? Kısa kılıç almış. Öldüm lan ben. Amerikan sen de. <laughs> Ağır sattım ha. Keşke birebirini verseydim ona. Koş peşinden koş. Amerikan rüyası hadi lan. Oo shit. Öyle bunlar Kevin yok etmişler. Ne? Nasıl vurabildi ya? Kaçtım ben ondan. Oh 17 aldı lan biri orada. Rusya ise 17 aldı. Oha. Tek yedi. Güzeldi. Keyifliydi. Choice map. Vamur olmaz tekrar. Gel Yakslar'da gel. Aleykümselam ayam, hoş geldin. Hadi bakalım. Tam takımlar aynı oldu yine.
Ulan ben de ona vurdum. Ben de vurdum. Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın hayat? Ben de vurdum abi. Ya şaka gibi ya. Ya Kuruto çok kötüsün abi ya. Kickleyeceğim seni ya. Bir kere bir yerde ben de isabet ettim. O ayrı da yani ben vurdum, oyun saymadı. Erken kestiler. Bunu bir öğrenmek lazım. Öğrenmeden oynayınca olmuyor abi. Lan içine girip heal alsana. Potu almak istedi de. Artı 25 bas. Potu kendine nasıl bastın lan? Bu Paus manyak oynuyor. Gerçekten manyak oynuyor yani. 3 vs 2 kalmışız. Girmeyeceğim mi? Tamam. Ya hile attı, hile aklımı karıştırdın ya. Hil mi giremeyecektim ben ya. Hil niye atıyorsun? Allah Allah. Kapışıyordum, 5 canı kalmıştı adamın ya.
Hadi lan. Oo, Rus ayısı yok etti adam. Çanlar çalıyor ha. Ne olacak acaba savaş bitmeyince? Adam Rus ayısı kazandı. Ha, alan kapanıyor. What the fuck? Ona lan biri izliyor bizi orada. Bir saniye, bir saniye dur. Dur lan dur dur. Bu kim amına koyayım? Biri izliyor lan bizi orada. Onun mızrağı çok iyi ya. Bir kişi eksik kalınca kolay olmuyor tabii. Krape. Amerikan rüyası da çıkmış. Yakuruto da çıkmış. Amerikan Rus duruyor. Faust da duruyor aslında. Hop. Buradan mı başlıyoruz direkt? Koca map'i gezebiliyoruz mu? Baya büyük kapışma alanları varmış ha.
Şimdi ben aşağı atlasam ölür müyüm? Yo, buradan iniş varmış. Bu ne? Ha, pot. Oğlum baya büyük map yapmışlar ha. O zaman bu daha büyük savaşlar için. Oradan oraya. Amına koyayım, haritaya geziyoruz piç. Oralara gidiliyor mu acaba? Gerizekalı amına koyayım. Tam gerizekalı. Tam loser. Ben buradan birilerini atabiliyor muyum? Switch team. Host setting. Kick player. Siktir git amına koyayım. Ha, ne oldu? Yavşak. Haritayı tavaf atıyoruz, öğreniyoruz. Burada tanıtmaya çalışıyoruz. Piçin yaptığına bak amına koyayım. Kafı. Disconnect. Oyunda güçlenmek lazım. Oyunda güçlenemezsen biraz cacık oluyorsun. Peki aldığımız levellerle bir customization yapabiliyoruz. Mesela elimize pot alabiliyor muyuz? 8 levelden aşağı pot alınmıyor. Bu adamlar iyi kasmış. 30'da smoke var zaten. 30'a kadar nasıl kastın? Ne ara kastın acaba ya? Kapalıklar, eldivenler. Aa, eldiven gelmiş bir tane. Alayım eldivenleri. Kıyafet yok. Göğüslük yok. Kılıç mılıç geldi mi? Gelmiş. Güçlü bir kılıç gelmiş. Kılıç ve kalkanım var. Seviye 45 diyor. 48 diyor ya. Sen ciddi misin ya? Bir saniye şimdi. Kılıç kalkan değil de çift kılıç yapabiliyor muyum? Yok, tek kılıç istiyor. İstersen kalkan olabilir diyor. Medium shield. Yok, bu yeni kılıç yeter. Bore weapon. Bu two, bu tek. Tamam, tek olsun. Tek el daha iyidir. Tek el her zaman daha iyidir. Bakalım ilerleyen anlarda daha da güçlenince neler olacak. Zayıfken hiçbir şey yapamıyoruz. Ama güçlüyken illaki damgalarımız olacaktır.